Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bayağı da <laughs> video gelmiyordu. Çok fazla değişim oldu. Full black yavrularım oldu. Şimdi diyeceksiniz full black'in nerede oldu? Şimdi birazdan göstereceğim. Full black bulamayacaksınız çünkü öldü. Cidden de full black yavrusu. Ve Artemia, evet, çok güzel giriş. Direkt lafa geçtim. Her neyse arkadaşlar. Bugün akvaryum suyunu değiştirdik. Çünkü benim büyük vatozum öldü. Sonra full black'im öldü. Kılıç kuyruğum Kılıç kuyruk aldım. O akvaryumdan atladım. Vallahi bayağı bir değişim oldu. Sonra iki üç yani bayağı bir lapis aldım. Şöyle hemen bir göstereyim ben size lapis testlerimi falan. Böyle. Cidden fazla değil mi? Yani düşün, tetra, çöpçü, frenatus ve melek falan da var. Siz şimdi akvaryuma bakın. Ben şöyle alabildiğim kadar hızlıca aldım. Uuu, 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 uuu. Bayağı fazla geldi. Cidden çok fena fazla geldi. Heh, tamam. Ee, akvaryum şenlenmeye başladı. Yani iyi olmaya başladı. Lapisesler e, arkadaşlar bayağı iyi oldu. Şuna var mı ya bir tane daha çıksam? Arkadaşlar bu arada Red Dragon buldum. Efsane oldu. Çıkar mısınız? Ee, benim Frenatus nerede? Frenatus gıpgri olmuş. <laughs> Kırmızı renginden eser kalmamış. Pardon, eser kalmamış. Eser ne ya? Eser demek. Hop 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 hop. Gidin. Hop, sadece bir tane zebra danıyorumuz kaldı. Hop. Evet. Bir şey kaldı mı diye bakacağım. Ee, son olarak bir Frenatus'a bakacağım. Ee, burada mı diye. Evet, orada. Tamam. Ee, akvaryum bayağı iyi oldu. Hatta şuradan çok az bitki de kalmış. Hatta yok. Yani bitki dediğim de yaprak falan. Her neyse, e, şu sandalyeye geri çekelim. Arkadaşlar Beta'nın da suyunu değiştirdik. Ee, bayağı iyi yaptık. Dekor falan. Yani dekor almadım da dekorları falan, bitkilerin yerini falan değiştirdik. Ee, kaç dakika olmuş? iki dakika. Ee, arkadaşlar şöyle. Şimdilik arkadaşlar ben böyle yaptığımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar hepinize bay bay. Yeni video atacağım. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hemen yeni videoya geçiyorum.